Karşılaşmanın ardından değerlendirme yapan Elazığsporlu futbolculardan Alperen, Süleyman, Fuat, Maksut ve Beykan kazandıkları için mutlu olduklarını söylediler.
Yani e, rakibimiz olan bir takımla oynadık deplasmanda, Urfa gibi. Kardeş takımımız yani. İki taraf için de taraftarlar için de bayağı güzel geçen bir maçtı. Ya onlar da pozisyon buldu, biz de pozisyon bulduk. Yani galip gelen taraf biz olduk. Bunun için çok mutluyuz. E, Batman'da puan kaybetmesi bizim için de ekstra bir motivasyon oldu. Ben de ilk asistimi yaptığım için mutluyum.
Biraz takım artık toparlanıyor değil mi? E, defans adına biraz sıkıntılarımız var.
Ya zaten sezon başından beri aslında iyiydik ama birbirimizi biraz daha tanıma, işte adaptasyon süreci vardı. Her geçen gün daha iyiye gidiyoruz. Şu an üçte üç yaptık. üç maçtır da gol yemiyoruz. İnşallah bu seriye devam edeceğiz.
Ya bizim için önemli bir maçtı. Ee, geçmiş haftalarda aldığımız galibiyeti taçlandırmak adına, yani Urfa direkt rakibimiz oldu. Biz de hani şampiyonluğa oynuyorsak bu maçı kazanmamız gerektiğinin farkındaydık. Hafta içi Urfa takımını iyi analiz ettiğimizi düşünüyorum. Ee, hocamızın da e, söylediği taktiksel e, saha içindeki durumları yerine getirmeye çalıştık. Ki getirdiğimizi de düşünüyorum takım olarak. İyi bir galibiyet aldık. Ee, Batman'ın da puan kaybetmesi bizim için iyi oldu. Bir tane eksik maçımız var. Onu da kazanıp e, daha üst sıraları hedefliyoruz takımcı.
Ya ben öncelikle e, Şanlıurfa taraftarına çok te- teşekkür ediyorum. Gerçekten biz- bizlere bağırlarına çok bastılar. Bizlere çok destek verdiler onlar da. Kendi taraftarlarımız da öyle. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. E, maça gelecek olursak e, iyi mücadele ettik. İyi oynadık. E, ve kazanmasını da bildik. E, bizim için üç puan çok önemliydi. İnşallah bu şekilde kayıpsız, gol yemeden özellikle e, bu şekilde devam etmek istiyoruz. İnşallah yolun sonunda şampiyon olmak istiyoruz. Her zaman bunun için mücadele veriyoruz biliyorsunuz.
Evet, çok güzel bir galibiyet aldık. Ee, özellikle hoca değişiminden sonra takıma hani çok güzel bir ortam oluştu Mustafa Hoca ile birlikte. Bu üç maçta gol yemeden ikisini deplasmanda bir içeride kazandık. Bu maça çok iyi hazırlandık. Rakibimizi iyi analiz ettik. Hani hocamız ne istediğini bizlere söyledi. Biz de saha içinde gereken hocanın söylemek istediklerinin hepsini yaptık. Çok şükür sonunda üç puanı aldık. Serimize devam ediyoruz. İnşallah böyle sezon sonuna kadar devam ederiz. Hani hedefimiz Elazığspor'u hak ettiği yerlere getirmek. Bunun için bir mücadele içindeyiz. Buraya gelen taraftarlarımıza da teşekkür ederiz. Bu galibiyeti Elazığ halkına armağan ediyoruz.
Ya arka adelemde ufak bir yırtık vardı maçtan önce. Hafta içi hiç idman yapamadım zaten, Ankara'daydım tedavi için. Ee, dün kampa katıldım akşam. Ama çok şükür iyi bir tedavi geçti. Bu maçta oynamayı çok istiyordum. Katkı vermek istiyordum çünkü bizim için çok önemli bir maçtı. Ee, buradaki kaybedeceğimiz bir puan belki ligin sonunda belirleyecek bir haftaydı bu hafta bizim için. Ee, çok şükür yani risk aldım kendimce aslında biraz. Ee, ama çok şükür istediğimiz gibi geçti maç. Ayağımda da çok şükür bir sıkıntı yok. Ee, valla Batman da puan kaybetti. Bizim için e, bu hafta çok güzel geçti.
üç haftalık süreçte gol yemedik. üç maçımızı da kazandık. Bugün iyi de bir futbol oynadık. E, o şekilde kazandık. Bu bizi e, hem özgüven anlamında hem ilerisi için e, çok mutlu etti. E, bu şekilde devam etmek istiyoruz ligin sonuna kadar. E, şimdi bay haftası olacak üstümüzdeki rakiplerin. O haftada inşallah rakiplerimizi yakalayıp devre arasına kadar geçmek istiyoruz.